Allah neden kendisine ibadet etmemiz için aç ve susuz kalmamızı istiyor? İnternetten bir soru. Allah bizim aç susuz kalmamızı istemiyor. Bizim nefislerimizi terbiye etmek istiyor. Bu bir terbiye yani. Mesela okulda öğretmen diyelim ders çalışmanı istiyor. Kafa yormanı istiyor. Hoca benim niye kafa yormamı istiyor? Niye yorulmamı istiyor? Denmez yani. Hoca sen iyiliğin için istiyor. İyiliğini istiyor. Başarılı bir insan olasın diye istiyor. Aynen öyle. Allah Azze ve Celle kulunun kötülüğünü ister mi? Allah nefislerin tezkiyesinin oruçla olacağını biliyor. Kendi yaratmış, bilmez mi? Orucun faydaları çoktur. Bir tek o değil yani. Fakirlerin halini anlamamızı istiyor. Kendi acziyetimizi anlamamızı istiyor. Yardımlaşma, iftarlar, zekat, fitre filan gibi şeylerin <clears throat> olmasını istiyor. Sağlıklı olmamızı istiyor. Orucun faydası saymakla bitmez.